Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dedemle birlikte dedeme telefon kullanmayı öğreteceğim. Hat- hatırlarsanız bir videoda dedemi göstermiştim odun kesme videosunda.
Evet.
Bu videoda da, da dedemi yine görüyorsunuz arkadaşlar. Dedemi yine görüyorsunuz. Şimdi dedemin telefonunu e, kullandıracağım. Kötü bir cümle oldu, <laughs> evet. Dede, bunu kullanmayı biliyor musun?
Efendim. Biraz biliyorum.
O zaman sana tamamıyla yapalım.
Çok özelliklerini bilmiyorum tabii. Biraz biliyorum mesela. WhatsApp'ı kullanabiliyorum. Facebook'u kullanabiliyorum.
O zaman al dede, göstereyim ben ekranı.
Mesaj çekebiliyorum.
Dede, buradan bana YouTube'u göster.
YouTube'u derhal göster. İşte YouTube.
Aferin, bas. Bas bakalım. Şimdi buradan arama motorundan benim ismimi yaz ve benim kanalım çıksın. Melih Sadi Baştürk yazacaksın.
Aa, çıktı.
Heh, çıktı. Basın. Tamam.
Karşımda şu anda, evet.
Evet, şimdi arkadaşlar siz de benim kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dakikalığına durdurup e, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim.
beş yüz on yedi abone olmuş lan.
Evet arkadaşlar, beş yüz on yedi abonemiz ol- oldu. beş yüze e, beş yüzün sınırlarına girdik artık. O zaman dede, bana senin Instagram'ın var mı?
Efendim. Instagram var ama onun ben e, şifrelerini unutmuşum.
<laughs> O zaman Facebook.
Dede'de her şey var.
Facebook var mı?
Var.
Gir bakalım Facebook'una.
Girelim. İşte sana Facebook. Kamuran Baştürk'ün Facebook.
At bak, e, bir tane videonu aç bakalım.
Mesela ne açalım sana?
Evet. Bakalım bu şu anda. Evet. Aha. Arkadaşlar. Bakın. Evet. Dede, şimdi kapatabilirsin. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi dedem Facebook kullanmayı ve YouTube'u kullanmayı öğrenmiş. Bakalım şimdi şunu biliyor musun? Dede, bize güzel bir fotoğraf çek bakalım.
Evet.
Çekeyim mi?
Çek bakalım. Evet arkadaşlar, dedem fotoğraf çekti. Video çek bakalım, video. Aha arkadaşlar dedem şöyle bir fotoğraf çekti. Bakın. <laughs> Dede nasıl bir fotoğraf o ya?
Ne bileyim, sen koydun telefonu oraya. O, o zaman öyle çıktı.
Olsun. Hadi bakalım şimdi video çek bize.
Video.
Evet arkadaşlar şimdi dedem video çekiyor. Heh, video bölümüne girdi ve video çekiyor.
Dağlar duman, hallar yaman. Sen gidersen ben de durmam.
Bakın.
Dağlar, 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 dağlar.
Dede nereye çekiyorsun? Kamerayı gösteriyorsun, dur.
Dağlar, dağlar, dağlar duman. Hallar yaman, hallar yaman.
Ay. Evet arkadaşlar dedem de fotoğraf ve video çekmeyi öğrenmiş. O zaman dedem aramalardan annemi ara. Video çekiyor.
Dağlar duman, hallar...
Evet.
Dur, dur bakalım. <laughs> He, devam mı ediyoruz?
Evet. Arkadaşlar şimdi ben annemin telefonunu getireyim. Bakalım aa, dedem annemin telefonunu arayabilecek mi? Evet arkadaşlar annemin telefonunu getirdim. Bakalım dedem annemin telefonunu arayabilecek mi?
Hemen arıyorum şimdi.
Evet şu anda dedem aranıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arandı. Dedem aramayı da biliyormuş. Dede sen en çok hangisini kullanamıyorsun?
Mesela Facebook'tan bir şey paylaşmayı, bir şeyi paylaşmayı, herhangi bir şey.
Onu ben de bilmiyorum.
Zaten sevmiyorum, Facebook'u sevmiyorum. Ben öyle şeylere gıcıkıyım, gıcık.
Başka başka ne?
Ben adamıyım, adam gibi adam.
<laughs> Başka neyi sevmiyorsun?
Anladın mı? Böyle fıttırık fıttırık işlerinden anlamam ben.
Yani <laughs>
Ben doğalıyım. Taş fırın erkeğiyim oğlum.
evet arkadaşlar, ee, dedem bir de şeyi bilmiyormuş. Söyle bakalım dede.
Mesela arkadaşlar Melih Sadi, ben şimdi diyelim ki mesaj WhatsApp'tan atamıyorum. Aslında atıyorum da atamıyorum. Atamıyorum da. Mesela bir de bu telefonu temizleme, evet.
Ha sen yazıyorsun. Sen yazıyorsun ama gönder tuşun nasıl çalıştığını bilmiyorsun.
He, acaba gitti mi gitmedi mi onu pek anlayamıyorum.
Ha bak ben sana anlatayım. Şuradan hem mesaj atıyorsun. Sonra orada iki tane tik oluyor. İki tane tik.
Tik ne oluyor?
Tik şöyle okey işareti yani şöyle.
Okşar, he, anladım.
Mesela şimdi anneme bir mesaj at. Bakalım atabilecek misin?
WhatsApp'tan değil mi?
Evet.
Arama motoruna giriyoruz.
Kişinin anında bulduk.
İsmini yazıyoruz.
Evet. Şimdi bir şey yaz diyor. Bir mesaj yaz. Yazabilirim mesela.
He.
Buraya mesela ne yazalım?
Mesela ne yazıyorsun?
Sevgili biricik gelinim benim.
Mesela şimdi bunu nasıl göndereceğiz?
Buraya basıyoruz.
Evet. Şimdi bak. Burada
Tık etti gitti. Burada şimdi bir işaret çıktı.
evet burada bak. Burada bir tane işaret, yani bir tane tik olursa göndermemişsin demektir.
Tire işaret.
Eğer iki tane tik olursa göndermişsin demektir. Mesela şimdi gönderdim mi?
Burada bir tane var ama. Gönderilmiş aslında.
Dede iki tane ya.
Bu iki budur, ben görmüyorum onu.
Evet evet iki.
He, benim gözüm görmüyor.
Bakın arkadaşlar siz de bakın.
O mavi olduğu zaman da o okudu demektir onu, değil mi?
Bir saniye odaklanmıyor kamera. Odaklanmıyor. Arkadaşlar iki tik olunca yollamış oluyor. Dede bunu da öğrendim mi?
Öğrendim. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Benim torunum akıllı torun da arada sırada dedeyi kızdırıyor, yaramazlık yapıyor. Evet. Bunu da ben söyleyeyim. Ama torunumu çok seviyorum. Çok. Dünyalar kadar. Oh.
Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bu arada saçım nasıl olmuş? <laughs> Be Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Değil mi?
Görüşürüz, bay bay.